Evet arkadaşlar, bulmacamızın ikinci kısmındayım. Dikey kısmını yapıyorum. Birincide ne demiş? Çıkarma işleminde sonuca verilen ad. Nedir sonuca verilen ad? Farktır değil mi? Fark. Peki ikinci sorudayım. Payı bir olan kesirlere verilen ad. Payı bir olan kesirlere ne diyoruz arkadaşlar? Birim kesir diyoruz. Evet, ikideyim. Birim kesir. Güzel. Evet, üçteyiz. Bir bölme işleminde bölen on iki, bakalım hemen, bölen on iki, bölüm on ise bölünen sayının en büyük değeri. Bölünenin en büyük değeri olması için kalanımızın da en büyük olması lazım. Bölenim on iki olduğuna göre kalanımın en büyük değeri on bir. O halde on iki ile onu çarptım. yüz yirmi. yüz yirmi ile de on biri topladım. yüz otuz bir yaptı. O halde üçüncü soruda ne diyeceğiz? yüz otuz bir diyeceğiz. otuz bir. Güzel. Devam ediyorum. Beşincideyim. Paydası on, yüz, bin olan kesirlerin virgül kullanılarak gösterimi nedir? Ondalık gösterimdir. Hemen bulalım beşi. Bakın burada ondalık gösterim. Evet. Ölçüsü doksan dereceden küçük olan açı dar açıdır. Hemen buldum sekizi. Neredeymiş sekiz? Evet. Dar açı. Güzel. dokuzdayız. yüz altmış sayısının yüzde yirmisi. yüz altmış sayısının yüz altmışı yirmi ile çarptım. yüze bölemediğim için üç bin iki yüz. üç bin iki yüzü de yüze böldüm. Ne yapacak? otuz iki gelecek. Ya da çocuklar yüzde yirmi demek ne demekti? beşte bir demekti. O zaman yüz altmışı beşe böldüğümde de yine ne bulmalıyım? otuz iki bulmalıyım. Geri döndüm. dokuzuncu sorudayım. otuz iki. Güzel. Devam ediyorum. İki ucu da sınırsız aynı hizadaki noktaların oluşturduğu düz çizgiye ne diyoruz? Doğru diyoruz. Evet, güzel.
Doğru adını veriyorum. on altıdayım. Bir ucu sınırlı, diğer ucu sınırsız olan aynı hizadaki noktaların oluşturduğu düz çizgiye de ne diyorduk arkadaşlar? Işın diyoruz. Evet, bakın on altıyı hemen burada gördüm. Işın diyorum. Peki. on yedideyim. kırk altı tam yüz binde, yüz binde üç yüz seksen iki sayısının yüzde birler basamağı. Şimdi kırk altı tam kısım, üç yüz seksen iki kesir kısım. Tek tek basamak isimleri neydi bu? Birler, onlar diye gidiyordu. Sağa doğru giderken onda birler, yüzde birler, binde birler. O zaman yüzde birler basamağında ne varmış? sekiz varmış arkadaşlar. Yani on yedide ne yazacağız? sekiz yazacağız. on sekizdeyim. üç yüz yetmiş iki. Şöyle kağıdımızda yapalım. üç yüz yirmi yedi artı yüz yetmiş iki, yüz yetmiş iki işleminde toplanan sayıların en yakın onluğa yuvarlanarak elde edilen sonuç. üç yüz yirmi yediyi en yakın onluğa yuvarlıyorum. Onluk dediği için onlar basamağını buldum. Hemen sağındaki basamak beşten büyük olduğu için bir sonraki onluğa gidecek. Ne olacak? üç yüz otuz olacak. Güzel. yüz yetmiş iki sayısı onlar dediği için onlar basamağı, hemen sağındaki basamak beşten küçük olduğu için bir önceki onluğa gitti ve topladığımızda ne yaptı? beş yüz yaptı. O halde on sekize ne yazacağız? beş yüz. Evet. Sondayız, yirmideyiz. Bütünün eş parçalarından birini veya birkaçını gösteren sayıya ne diyoruz? Kesir diyoruz arkadaşlar. Kesir. Peki. Bulmacamız da burada bitti. Daha sonra görüşürüz.